Adeta e, üstü örtülen, yargılamayla üstü örtülen, arkasındaki güçlerin saklandığı bir yargılama sürecini hep beraber izledik. Bu katliamın arkasındaki güçler bulunmadığı sürece ve iki bin on beşin o karanlık sayfaları aydınlatılmadığı sürece Türkiye'ye adalet gelmez. Bu katliamın aslında adım adım geldiğini bütün Türkiye gördü. Adeta kırmızı pazartesi gibi bir cinayetin işleneceğini herkes biliyordu ve maalesef engel olunmadı. yirmi Temmuz'da otuz üç insanın katledildiği Suruç katliamıyla işareti verilen bir katliamdı. Ve on Ekim'de o IŞİD, e, Suruç'taki katilin kardeşi burada bir bomba patlattı. Bizim ondan, o dönemde raporlarımız var. Maalesef e, Türkiye aslında devlet bu cinayetin arkasındaki güçleri biliyor. Kimlerin cinayet işleyeceğini, kimlerin bomba patlatacağını da biliyor. Ama görmezden gelerek adeta piknik yapa yapa gelip iki tane katil burada bombayı patlatarak yüz dört insanın katletti. Türkiye bilinmesi ve altı çizilmesi gerekir ki o yıllarda Türkiye IŞİD'in lojistik merkeziydi adeta. Türkiye'nin sınırları yol geçen hanına dönmüştü ve dünyadaki ne kadar e, katil varsa, IŞİD'e katılmak için gelen katil varsa o e, Türkiye sınırlarından geçiyordu. Bugün de hala askerleri yakanlar hala serbest bırakılmış geziyor. Valiyle yemek yiyenler, kahvaltı yapanlar ortada gezmeye devam ediyor. Burada adaletin sağlanabilmesi için bu katillerin arkasındaki gerçek güçlerin mutlaka bulunması lazım. O zaman insanlar ancak biraz teselli bulmuş olur. Sadece on Ekim'in değil, Merasim Sokak, Güven Park katliamı, Kayseri katliamı, Beşiktaş katliamı, Reina katliamı gibi katliamın arkasındaki güçler de bulunmalıdır. Yani katilleri ayırmak doğru değil, kurbanları ayırmak doğru değil. Bu davayı hem e, üzeri kapatılmak için, arkasında gerçek güçler bulunmaması için bir süreç işletildi. O süreç hala devam ediyor.
E tabii ki benim güzel ülkemde her şeyden önce insanlık zaman aşımına uğramış. Ben ee, bu ülkede bu iktidardan asla adalet beklemiyorum. Failler belli. Aslında azmettirenler de belli. Bir seçim öncesi insanları, halkı tehdit eder gibi bu ülke kana bulandı. Ve yüz üç vatandaşımızı yitirdik, kaybettik. Ne oldu? Bir arpa boyu kadar yargıda yol alamadık. Bir kez daha söylüyorum, failler belli. Ama çok yakındır, yakın bir zamanda gerçek suçlular, azmettiriciler gerekli cezayı görecek.